Firdevs nereye hazırlanıyor?
Okula.
Hmm, okulu özledin mi kızım?
Evet.
Dur bakalım.
Ne yapıyorsun anne? Acıtıyor.
Acıdı mı kızım?
Aha.
Özür dilerim. Dur şimdi iki, iki tane yapacağım böyle. Bir burada bir burada, tamam mı?
Tamam.
<laughs> Hala uykun mu var? Hı?
Ne?
Hala uykun mu var?
Aha.
Tokanı da takalım. Taç alalım sana Firdevs, tamam mı? Bakayım sana şimdi.
Anne benim hala uykum var.
Anneciğim. Ama saat çok geç oldu zaten.
Ne?
Saat çok geç oldu. Artık okula gitmen lazım. Hadi çantanı da tak anneciğim.
Tamam.
Al çantanı da. Bir tane muz vereyim mi kızıma? Muz yiyecek misin?
Evet.
Hadi gel.
Kendime giyeceğim.
Tamam sen giy hadi o zaman. Gel muz vereyim bir tane. Muz ye. Tamam mı? Buradan almıştık.
Okulda yiyeceğim bu.
Yok yok. Burada ye. Tut bakayım. Bekle. Süt iç, tamam mı? Tamam.
Tamam mı doktor?
Al anneciğim birazcık.
Biraz mı içeyim?
Hı hı, birazcık.
Hmm.
Birazdan gideceksin çünkü. Tamam mı? Öğretmenini bekliyoruz. Yoruldun mu? Selim. Kardeşim. Ne dedin? <laughs>
Benim biraz uykum var.
Hala mı uykun var?
Evet.
Ama artık okul saati.
Uyku.
Bundaki salatalık almış ya. Bunu da öğretmenine vereceksin, tamam mı? Ben bunu çantana koyacağım. Öğret öğretmenine söyle, tamam mı?
Biraz. Tamam.
Annem çantama koydu de.
Tamam. Bozmuyor.
Hı?
Hem de bozmuyor.
Evet anneciğim. Hadi ayakkabını giy. Gel.
O kimin ikisi de?
Senin anneciğim.
Ne?
Senin. Hadi bak. Kapı korna çalıyor Firdevs.
Hayır babamın. Ne?
Çabuk çabuk aşağı inmen lazım hadi. Giy çabuk.
Anne.
Hadi görüşürüz kızım.
Bye bye.
Ay anne.
Bye bye.
Bay bay. Salatalığını da çabuk bitir.
Ne?
Salatalığını da çabuk bitir. Hadi sana aşağıdan bakacağım. Firdevs. Gel anneciğim. Bakayım neredesin? Firdevs. Şimdi gelecek okul, tamam mı? Araba.
Elimdeki senin var.
Ne?
Elimdeki senin zaten.
Evet.